Bilal'e çok teşekkür ediyorum. Bilal, iyi ki varsın.
Türkiye Sedat Peker'in paylaştığı 2 milyar dolarlık kumar listesini konuşuyor. Peker, içinde siyasilerin, bürokratların, hükümete yakın iş insanlarının aileleri de var dediği listeyi paylaştı ve Ankara bir kez daha ayağa kalktı.
Ulan insanlar güveniyor, sizi dinliyor, inanıyorlar ve bir ulusu manipüle ediyorsunuz ulan hırsız.
Mafya lideri Sedat Peker'in işaret ettiği kumar listelerinde özellikle iki isim dikkat çekti. Şarkıcı Serdar Ortaç ve Demokrat Parti Milletvekili Cemal Enginyurt. Sedat Peker, Serdar Ortaç'ın sanal kumar sitelerinde yarım milyon dolar kaybettiğini ifşa etti. Bunun üzerine gözler bir kez daha Serdar Ortaç'a çevrildi. Çünkü ünlü sanatçı kumara tövbe ettiğini açıklamıştı. Ama Peker'in kumar listelerini doğruladı Ortaç. Peker'in kumar listeleriyle ilgili habercilerin sorularına yanıt verdi. Ortaç hala kumar bağımlısı olduğunu belirtti. Bir dönem artık kumar oynamayacağını açıklamasına rağmen kumara para harcamaya devam ettiğini anlattı. Üstelik bu yüzden kendine beddua etti.
Allah benim belamı versin. Zamanında çok oynadım, çok kaybettim. Çok pişmanım ama geçmişi değiştiremiyorsunuz.
Ortaç açıklamasında Covid öncesi daha çok kumar oynadığını söyledi ve yine Kıbrıs'a adres gösterdi. Pandemi başladıktan sonra ise kumara internetten devam ettiğini belirtti. Kıbrıs'ta olduğu gibi yasa dışı bahis sitelerinde de servet kaybettiği iddialarını doğruladı Ortaç. Bütün bunları utanarak ve üzülerek anlattı.
Gitti giden para. En son pandemi öncesinde oynadım. En büyük zararlar o zaman. Bahis siteleriyle de yaptım. Allah belamı verdi. Çocuğum olsa kumardan uzak dur derdim.
Ünlü şarkıcı kumar sebebiyle borç batağında olduğunu söyledi. Geçmişten gelen ve ödeyemediği borçlarına her gün yenilerinin eklendiğinden şikayet etti.
10 milyon TL Halk Bankası'na kredi borcum var. Bunun dışında 600 bin TL eski eşime nafaka borcum var, ödeyemiyorum. Ayda yarım milyon lira da kendi harcamam oluyor.
Buna göre Serdar Ortaç'ın hali hazırda 11 milyon liraya yakın ödenmemiş borcu var. Buna her ay yarım milyon lira daha ekleniyor. Ama tüm borçları bir yana ünlü şarkıcı en çok eski eşine olan nafaka borcundan dert yanıyor. Nafakasını ödeyemediğini ve bu sebeple eski karısının evine hacize verdiğini anlattı.
Şimdi de rekor. Yani ilk defa.
Senede milyarlar kazanan Serdar Ortaç kazandıklarını kumar masasında harcamasaydı belki de şu anda Türkiye'nin en varlıklı isimlerinden biri olabilirdi. Ruhunu esir alan kumar bağımlılığı normal bir hayat kurmasının da önüne geçiyor Ortaç'ın. Buna örnekler verdi. Habercilerin çocuk düşünür müsünüz sorusuna hayır diyerek cevap verdi.
Bu saatten sonra düşünmüyorum. 80 yaşında çocuk sahibi olsam ne olacak? Emekli olduğumda evlat edinmeyi düşünüyorum.
Sedat Peker'in paylaştığı kumar listeleri, listelerde yer alan isimlerin şikayeti üzerine Twitter tarafından kaldırıldı.